Merhaba arkadaşlar, Aydın Yayınları Ayt Soru Bankası 35 nolu testimize geldik. Bu testimiz yine kimyasal hesaplamalarla ilgili. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Eşit mollerde azot ve hidrojen gazları tepkimeye sokulduğunda en fazla 0,3 mol amonyak gazı elde edildiğine göre tepkimede hangi maddeden kaç gram artar diye sorulmuş. Öncelikle tepkime denklemini yazalım. Evet, N2 artı H2 diyoruz. NH3 gazı oluşacak. Denkleştirme yapmak için H2'nin önüne azotun önüne arkadaşlar 2 yazarsak hidrojen sayısı da 6 olacak ürünlerde. O zaman şuraya da 3 yazabiliriz. Peki ne kadar amonyak elde edilmiş? 0,3 mol. Buradan başlayabiliriz sorunun çözümüne. 2'ye 0,3 oluşmuşsa o zaman 1'e 0,15 mol harcanmış demektir. Hidrojen de bu durumda arkadaşlar 3 katı 0,45 mol harcanıyor. Harcananları şöyle eksiyle ifade ediyoruz yine. Şuraya da artı diyelim. Hangi maddeden kaç gram artar diye sormuştu. O zaman şöyle yapacağız. Eşit mollerde alacağımıza göre her ikisini de 0,45'e 0,45 olarak alalım. Taraf tarafa çıkardığımız zaman arkadaşlar burada 0,30 mol artıyor. Kimden? N2'den, yani 0,3 mol diyebiliriz burada. H2'nin tamamı tükendi. Şunu grama çevirmemiz gerekiyor. 0,3 eşittir M bölü mol kütlemiz azot için arkadaşlar 14. N2 olduğundan dolayı 28 olarak yazacağız. Burada 0,3 ile 28'i çarpmamız gerekiyor. 3 kere 8 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 2 6. 8,4 gram yapar. Bu da cevabımızın A şıkkı olduğunu gösterecek arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar. Karbondisülfür ve oksijen gazının tepkime denklemi verilmiş. Tepkimesine göre diyor 0,6 mol kükürt dioksit gazı oluşurken 0,1 mol oksijen gazı artıyormuş. Buna göre başlangıçta alınan karbondisülfür ve oksijen gazlarının mol sayıları kaçtır diye sorulmuş. Hemen çözüme şuradan başlayabiliriz. 0,6 mol kükürt dioksit oluşmuş diyor. O zaman 0,6 dersek buraya. Katsayısı 2 olduğu için bakın karbondioksitten oluşan da 0,3 mol olacak. Karbondisülfürün katsayısı da yine 1. Harcanan kısım 0,3 diyelim. Burada da harcanan kısım 0,3 katı olacağı için 9 mol diyebiliriz. Bir de 0,1 mol oksijen gazı artıyormuş. Artan maddeyi de şuraya ekleyebiliriz. 0,1 mol oksijen gazı artmış olsun. Başlangıçta demek ki oksijen arkadaşlar 1 mol alınmış.
Bu arada kükürt dioksitin tamamının tükendiğini düşüneceğiz. Çünkü sadece artan madde oksijen olarak vurgulandığı için kalan 0. Başlangıç miktarı ne olur o zaman karbondisülfür? 0,3 mol olur. Çünkü tamamı harcanmış oluyor. Başlangıç miktarları sorulmuştu bizden. 0,3'e 1 mol olacak. Yani cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Kükürt katısının suyla tepkime denklemi verilmiş. Eşit molde kükürt ve sudan tam verimle kükürt dioksit ve hidrojen sülfür gazları oluşuyor. Tepkime sonunda 6,4 gram kükürt dioksit gazı oluştuğuna göre artan madde kaç gramdır diye sorulmuş. Verilen bilgi şurada arkadaşlar. Bunu hemen mole çevirelim. N eşittir 6,4 bölü kükürt dioksitin mol kütlesi de 64 gram bölü mol olduğu için 0,1 mol buluruz. Bu durumda kükürt dioksit ne kadar oluşmuş arkadaşlar? 0,1 mol. Katsayılar üzerinden geçiş yapıyorum. Eğer 1'e 0,1 mol madde oluşuyorsa o zaman 3'e 0,3 mol harcanmalıdır diyoruz. H2O''nun katsayısı 2 olduğu için bundan da 0,2 mol harcanmıştır diyebiliriz. Başlangıçta eşit molde madde almıştık. O zaman her ikisinde 0,3 mole 0,3 mol diye yazabiliriz. Şu kısımları arkadaşlar açıklamıştım. Neden 0,3 almamız gerektiğini daha önceki soruları kontrol ederseniz orada zaten açıklaması var. Aradaki farkı aldığımız zaman 0 olur arkadaşlar. H2O'nun ise 0,1 molü artmış oluyor. Peki 0,1 mol H2O kaç gram yapar? 0,1 eşittir. Kütle bölü mol kütlesi 18 olduğundan dolayı kütle eşittir 1,8 gram gelecektir. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Dördüncü soru. Magnezyum katısının oksijen gazıyla tepkime denklemi verilmiş. Tepkimesine göre sabit hacimli kapta katı kütlesine 9,6 gram artış olmaktadır. Buna göre tepkimeye giren magnezyum katısı kaç gramdır diye sorulmuş. Şuradaki kütle artışı arkadaşlar oksijen gazından kaynaklı. Çünkü katının kütlesi burada belli bir değere sahip. Eğer artıyorsa üzerine oksijen gazı eklenmiş demektir. 9,6 gram oksijeni ben molünü bulursam harcanan oksijenin molünden harcanan magnezyumun molüne geçiş yaparım. Oradan da kütleyi bulacağım. Bunları sırasıyla yazacağız ama denklemi şuraya bir temize çekelim arkadaşlar. Magnezyum katısı artı 1 bölü 2 O2 diyelim. Bu tarafa gelince magnezyum oksit katısı oluşmuş. Şu gaz halde, evet. Öncelikle molü bulacağız dedik. N eşittir. Oksijen gazının kütlesi kabul ettiğimiz için 9,6 gramı. 9,6 bölü oksijenin mol kütlesi 16 çarpı 2'den 32 yapar. Buradan 0,3 mol buluruz. Peki oksijenden ben 0,3 mol harcamış isem magnezyumdan kaç mol harcamışım? Şurada 1 bölü 2 katsayısına 0,3 geliyorsa 1 katsayısına 0,6 mol olmalı. Magnezyumun molünü hemen grama çeviriyoruz. 0,6 eşittir Kütlesi bölü mol kütlesi. Magnezyum 24 verilmiş. O zaman yazıyoruz hemen. Buradan M değeri arkadaşlar 0,6 çarpı 24 14,4 gram gelecektir. Yani cevabımız D olacak. Beşinci soru. Bir miktar kurşun 2 nitrat katısı ağzı açık bir kapta ısıtılarak tepkime denklemi verilmiş. Tepkimesine göre tam olarak ayrıştırıldığında katı kütlesinde 21,6 gramlık bir azalma olmaktadır diyor. Buna göre başlangıçtaki kurşun 2 nitratın kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz kütle azalması gaz çıkışından dolayı olacak. Yalnız bazı sorularda tek bir tür gaz çıkıyor. Burada iki tür çıkmış. O yüzden biraz daha işlemi uzatacağız. 21,6 gram gaz olduğuna göre biz bunların kütleleri toplamını 21,6'ya eşitlememiz gerekiyor. Fakat hangisinden ne kadar miktarda gelmiş onu bilmiyoruz. Mol sayı oranlarını biliyoruz. O zaman ben buraya 2n dersem şuraya da n bölü 2 diyebilirim. Biliyorsunuz n eşittir m bölü ma formülünde bir maddenin mol kütlesiyle molünü çarptığınız zaman kütlesini verir. Dolayısıyla ben burada mol kütleleriyle çarparak n'i bulmaya çalışacağım. Azot dioksiti öncelikle hesaplayalım. Azot 14, oksijen 16 çarpı 2 32, 46 yapar. 46 çarpı 2n. O da 90, 46, 46, 92. Evet, 92n yapacak. Artı diyorum. N bölü 2 çarpı oksijenin mol kütlesi 2 çarpı 16 32 yapar. 32 çarpı n bölü 2'den 16n de buradan gelir. Toplarsak arkadaşlar 108n yapıyor. 108n. Şu kütle toplamı 108n eşittir dersek 21,6'ya. Buradan dikkat ederseniz n değerini bulmuş olduk. 0,2'ymiş. Bu durumda ben 0,2 yazarsam şuralara 0,4 mol NO2 ile 0,1 mol oksijeni görmüş olacağım. Peki oksijen 0,1 mol ise arkadaşlar kurşun nitrat ne olur? Bakın dikkat ederseniz 1 bölü 2'ye 0,1 ise o zaman bir kat sayısına 0,2 mol değeri gelir. Buradan kütlesini hesaplamamız mümkün. Peki 1 molümüz kaç gram onu hesaplayalım. Kurşun kaç verilmiş? 207. Onun dışında azot 14. Burada oksijen 16 çarpı 3'ten 48. Onu toplayalım bir. 48, 14. Kaç yapar? 62. Bir de 2 ile çarpmamız gerekiyor. 124 gelecek. Şuraya 124 yazalım. Topladığımız zaman 7, 4 daha 11'in 1'i elde var 1. Buradan 3 gelir. Buradan da yine 3 geliyor. 331 gram. Bu 1 molün kütlesi. O zaman şöyle diyelim. 1 molümüz 331 gram geliyorsa 0 nokta kaç mol bulmuştuk? 0,2 mol bulmuştuk. 0,2 molümüz x gram gelir. İçler dışlar çarpımını yaptığımız zaman x eşittir 66,2 gramı elde etmiş oluyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olacak.
Altıncı soru. Ağzı açık kapta 61 gram XClO3 katısının tamamı ısıtılarak ayrıştırıldığında XCl katısı ve oksijen gazı elde ediliyor. Kapta 24 gram kütle azalışı olduğuna göre demiş. X'in atom kütlesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle denklemi yazalım arkadaşlar. XClO3, evet, ısıtıldığı zaman ne yapacak? XCl katısına ve oksijene ayrışacakmış O2'ye. Denkleştirme yapalım. Oksijen sayısı bakın farklı. 3 tane olduğu için buraya da 3 bölü 2 yazabiliriz. Burada 24 gram kütle azalışından bahsetmiş. Sonuçta bu iki maddemiz katı olduğu için kütle azalışını etkilemeyecek ama ağzı açık kapta gaz çıkışı kütleyi azaltır. O zaman 24 gramlık oksijen çıkmıştır diyebiliriz. Onu mole çevirelim. N eşittir 24 bölü oksijen mol kütlesi 32 olduğu için O2'nin buradan ne gelir arkadaşlar? 3 bölü 4 mol gelir. Yani şu maddeden 3 bölü 4 mol elde etmişiz oksijenden. Şuradaki XClO3'e geçmeye çalışalım ya da XCl'ye de geçebiliriz. Fark etmez. Şöyle yapalım arkadaşlar. 3 bölü 2'ye. Evet, burada kalem hata verdi herhalde. Biraz bekleyelim. Evet, düzeldi. 3 bölü 2 molde eğer pardon 3 bölü 2 katsayısına 3 bölü 4 mol düşüyorsa o zaman bir katsayısına kaç düşer dediğimiz zaman katsayımız arkadaşlar buradan 3 bölü 4, buradan da 2 bölü 3 ile çarparsak 3'ler birbirini götürür, 0.5 geliyor. Evet, 0.5 mol harcanması gerekiyor şu maddemizden. Ya da bundan 0.5 mol oluştu diyebiliriz. Verilen kütle şuradan 61 gram olarak verilmiş. Biz XClO3'ün 0.5 mol ne yer? Hemen şuradan devam ediyorum. 0.5 mol ne? 61 gram diyorsak 1 molümüz ne kadar yapar? Burada arkadaşlar kütlemiz 2 katı olur. Yani 122 gram. 122 gram. Bu bileşiğin tamamının mol kütlesidir. Klor ve oksijeni içerisinden ayıklayalım. Klor 35, oksijen 3 tane var. 48 gelir oradan. Topladığımız zaman 13. Buradan da 4, 4, 8. 83 gram geliyor. 83 gramı çıkarırsak arkadaşlar geriye kalan zaten X'in mol kütlesidir. Hemen 83 şuraya yazıyorum. Aradaki farkı aldığımız zaman 39 gramı bulmuş oluyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak. 7. soruya geçtik. Kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta 0,6'şar mol karbondisülfür ve oksijen gazları karbondioksit ve kükürt dioksit gazlarını oluşturmak üzere tepkimeye giriyor demiş. Tam verimle gerçekleşen tepkime ile ilgili çizilen grafiklerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Biz öncelikle tepkime denklemini yazalım arkadaşlar. CS2 artı oksijenle tepkimeye girecek. Bunun sonucunda karbondioksit artı kükürt dioksit oluşacak diyor. Denkleştirme işlemini yapalım. Karbon sayıları eşit zaten. Kükürt sayısı burada 2 olduğu için buraya da 2 yazıyoruz. Oksijen sayısı ürünlerde 2, 4 de buradan gelir 6.
Burada da 6 olması için önüne 3 katsayısını kullanırız. Peki 0.6'şar mol alır isek denklem bize 1 mol CS2'den harcanırsa 3 mol oksijenden harcanır diyor. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Tükenen madde oksijen olacaktır. Daha fazla harcanacağından dolayı eşit miktarlarda maddemiz varsa denklemde katsayısı büyük olan madde tükenir. Bu şartları sağlıyorsa tabii. O zaman şöyle diyoruz. Eksi 0.6. Şurası onun 3'te 1'e kadar harcanacak. 0.2 diyoruz. Aradaki farkları aldığımız zaman 0.4 mol karbondisülfür artmış oldu. Oksijenin tamamı tükendi. Bunların dışında karbondioksit ne kadar oluşur? Katsayısıyla orantılı olacak. Bakın karbondisülfür katsayısı 1, 0.2 harcadıysa karbondioksit de 0.2 oluşur deriz. Kükürt dioksit arkadaşlar o zaman 2 katsayısından dolayı 2 kat kadar oluşur. Yani artı 0.4 mol oluşur diyeceğiz. Şimdi grafiklere bakalım. Karbondisülfürün başlangıç miktarı 0.6'dan başlamış. Sonra harcanmaya başlamış. Bakın 0.4 mol arttığını görüyoruz. Buradaki denklemle uyumlu. Dolayısıyla birinci grafik doğrudur diyeceğiz. İkincisinde toplam molekül sayısı değişmez diyor. Peki öyle mi bakalım. Bunda şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın başlangıçta kaç mol molekülümüz var? 1.2 mol. Peki ikinci durumda ne kadar oluşuyor? Karbondioksitten 0.2, kükürt dioksitten 0.4 toplarsak 0.6 mol yapıyor. Ürünler kısmında 0.6 mol. Bir de artan maddemiz var 0.4 mol. O zaman şöyle bir düzeltme yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika, 0.06 yazmışım buraya. Evet, 0.6 mol. O zaman bundan da 0.4 mol arttı. Toplamda 1 mol yapıyor. 1.2 molden 1 mole azalması gerekiyor. Yani grafiğin aşağı doğru gösterilmesi gerekiyordu. Öyle gösterilmediği için yanlıştır diyeceğiz. Üçüncü grafikte kükürt dioksitin mol sayısı başlangıçta hiç yok diyor. Zaten başlangıçta kükürt dioksit bulunmuyordu. Sonradan ne kadar oluştu? 0,4 mol. Bakın şuraya yazdık. Dolayısıyla bu grafikte doğrudur diyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 doğrudur olacak. Yani C şıkkı. 8. soruya geçtik. Eşit kütlelerde alüminyum ve kükürt katıları tepkimeye sokulduğunda en fazla 0.2 mol alüminyum sülfür katısı elde edildiğine göre tepkimede hangi maddeden kaç gram artar diye sorulmuş. Hemen denklemi yazalım. Alüminyum artı kükürtten kim oluşacak? Alüminyum sülfür oluşacak. Evet. Denkleştirme yapmak için şuraya 2, şuraya da 3 yazarız. Peki kaç mol oluşmuş arkadaşlar? 0.2 mol şundan oluşmuş. O zaman kükürtten 0.6 mol harcanması gerekiyor. Alüminyumdan da katsayısıyla orantılı olacak şekilde 0.4 mol harcayabiliriz. Mol üzerinden değil de kütle üzerinden gidelim. Çünkü hangi maddeden kaç gram artar demiş. Şunları grama çevirirsek arkadaşlar 0.4 çarpı alüminyum 27 verildiği için 10.8 gram geliyor. Çünkü 0.2 ile çarparsak 5.4, evet 10.8 gram gelir. Kükürt ise 6 ile 0.6 ile daha doğrusu 32'yi çarpacağız.
O da kaç gelir? 6 kere 2 12'nin ikisi elde var. 1, 18, 19.2 gram yapar. Başlangıç miktarlarını eşit alacaksak arkadaşlar 19.2 19.2 alırız. Daha önce de söylemiştim. Eğer 10.8'e 10.8 diye alırsanız zaten kükürde 19.2 harcamamız gerekiyor. Saçma olur o zaman. Büyük olana göre aldık. Peki kükürt ne oldu? Tükendi. Artan madde alüminyum. Bir defa ona karar verdik. Hemen şu şıklar gitti. 19.2'den 10.8'i çıkarırsak arkadaşlar 8.4 gram alüminyum artmış oluyor. Cevabımız D şıkkı olacak. 9. soru. Eşit kütlede metan ve oksijen gazları sabit hacimli kapta tam verimle denklemine göre tepkimeye giriyor demiş. Tepkime denklemi verilmiş. Tepkime sonunda 2.2 gram karbondioksit gazı oluştuğuna göre 3 tane grafik var. Bu grafiklerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Biz tepkime denklemini şurada temize çekelim arkadaşlar. Hemen şöyle CH4 artı O2 diyelim. Bu arada denkleştirilmiş zaten. Karbondioksit gazı artı 2 molde su açığa çıkacak. Peki tepkime sonunda kaç gram karbondioksit oluşmuş? 2.2 gram. Onu hemen mole çevirelim. N eşittir 2.2 bölü mol kütlesi 44 olduğu için 0.05 mol elde etmiş olacağız. Yani karbondioksitten 0.05 mol oluşmuş. Bu durumda H2O'dan ne kadar oluşur? 0.1 mol oluşur. İki katını aldım. CH4'ten harcanması gereken 0.05 olur. Katsayıları aynı. Oksijen katsayısı 2 katı olduğu için 0.1 mol harcanır. Burada şu mol sayılarını arkadaşlar grama çevirelim. Çünkü eşit kütlede demiş. 0,1 mol oksijen 3.2 gram gelir. 3.2 gram. CH4 ise 0,05 ile çarptığımız zaman 16'dır. 16'yı 0,5 ile çarpsak 8, 0.8 gram geliyor. Başlangıçta eşit alacaksak arkadaşlar her ikisinde 3.2 grama 3.2 gram alırız. Bu durumda oksijen tükenir. CH4'ten de artma meydana gelir. Hemen hesaplayalım. Kalan 0 oldu O2'den. CH4'ten ise 3.2'nin 0.8'i harcanacağı için şunlar harcanan miktarlar 2.4 gram da artmış oluyor. Şimdi tekrar sorumuza dönelim. Birinci grafikte dikkat ederseniz CH4'ün başlangıç kütlesini 3.2 gram olarak almış. Biz de zaten 3.2 bulmuştuk. 2.4 gram artacak şekilde harcanıyor. Bakın 0.8 gram harcanmış oluyor. 0.8'i harcanınca 2.4 gram da arttı. O yüzden birinci grafik doğrudur. İkincisinde toplam molekül sayısı demiş. O zaman tepkimenin başındaki mol sayısına bakalım. 3.2 gram CH4 burada. Bunu mole çevirecek olursak 3.2 bölü 16'dan Ne yapar arkadaşlar? 0.2 mol yapar. Bir de burada dikkat ederseniz oksijenden 3.2 gram var. Onu da 32'ye böldüğümüz zaman 0.1 mol yapıyor. Yani başlangıçtaki mol sayımız 0.3 mol. İkinci duruma bakalım. Tepkime gerçekleştikten sonra şuralar bizi ilgilendirecek. Bakın oluşan maddeler ve artan kütle. 0.05 mol zaten burada. 0.1 de burada. 0.15 mol yapar. 2.4 gram da mole çevirelim. O da 2.4 bölü 2.4 bölü mol kütlemiz 16 idi. Buradan yine böldüğünüz zaman 0.15 mol geliyor. 0.15 0.15 topladığımız zaman yine 0.3 mol geliyor. Yani ikinci durumda da 0.3 mol. Peki bu 0.3 N demiş. Çünkü molü taneciye çevirmiş. Mol taneciye çevrilirken arkadaşlar molü silip direktmen yerine Avogadro sayısını yazabilirsiniz. Bu mol sorularını çözerken belirtmiştik. Dolayısıyla değişmiyor. Doğru. Birinci durumda da 0.3 Na, ikinci durumda da 0.3 Na diyebiliriz. Birinci ifade pardon ikinci grafik doğrudur dedik. Gaz yoğunluğu diyor arkadaşlar. Gaz yoğunluğu neye bağlıdır? D eşittir kütle ve hacme bağlıdır. Zaten tepkimede kütle korunacak. Gazın kütlesi korunuyor. Burada daha net görebilirsiniz. Bakın hep gaz halinde. Hiç katıya dönüşüm ya da sıvıya dönüşüm yok. O yüzden gazın kütlesi sabit. Hacim olarak da zaten sabit hacimli kapalı kapta demişti. Hacim de sabit olursa sonuç yine değişmeyecektir. Yoğunluk sabit kalacaktır. Burada da öyle göstermiş. Üçüncü grafiğe de doğru diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3 doğru olacak. 10. soruya geçtik arkadaşlar. Testimizin sonuncu sorusu. 32'şer gram kükürt dioksit ve oksijen alınarak kükürt trioksit oluşturmak için tepkimeye sokuluyor. Tepkimede 8 gram kükürt trioksit oluştuğu anda demiş. 3 tane yargı var. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bu soruyu çözmeden önce denklemi hemen oluşturalım arkadaşlar. Şöyle kükürt dioksit artı oksijen gazı kükürt trioksit oluşturacak dedik. Oksijenleri eşitlemek için şuraya 1 bölü 2 yazdık mı zaten denklemde denkleşmiş oldu. Verilen bilgi şurada 8 gram kükürt trioksit oluştuğu anda demiş. Bu arada başlangıç kütlelerinde söylemiş 32'şer gram demiş. Hemen onları da yazalım. Şu değeri mole çevirelim. Diğer maddelerin mol sayılarını bulabilmek için. N eşittir diyorum. 8 bölü kükürt trioksit 80 gram bölü moldür. O yüzden 80'e bölersek 0.1 mol yapar. Demek ki arkadaşlar şundan 0,1 mol oluşmuş. Tepkime tam verimli değil şu anda. Yani sadece oluşan miktar üzerinden bunların da ne kadar harcandığını bulacağız. Bir katsayısına 0,1 ise o zaman burası 0,05 mol harcanmıştır. Kükürt dioksit ise o zaman 0,1 mol harcanmış oluyor. Çünkü katsayıları aynı. Peki bunları grama çevirirsek ne olur? 0,1 molümüz kükürt dioksit 64, 0,1 ile çarparsak 6,4 gram geliyor. Oksijen ise 0,05 ile çarpıldığı zaman 32'yi çarparsak arkadaşlar 1,6 gram gelir. Bakın topladığımız zaman zaten 8 gram kükürt trioksit oluştuğunu görmüş olduk. İşlem hatası yok burada.
Peki birinci maddede ne diyor? Kükürt dioksitin tamamı bitmiş, oksijenden artma olmuştur demiş. 32 gram kükürt dioksit vardı. Biz 6,4 gram harcadık. Dolayısıyla tamamı bitmiştir ifadesi direktmen yanlış oldu. İkincisinde oksijenin %50'si tepkimeye girmemiştir diyor. Biz 1,6 gramını kullandık. 32 gram vardı. Eğer 16 kullanmış olsaydık doğru diyecektik ama 1,6 olduğu için bu ifadeye yanlış diyeceğiz. Üçüncüsünde aynı şartlarda tepkime tam verimle tamamlanırsa demiş. 32 gram daha SO3 oluşur. Şimdi arkadaşlar hemen şurayı biraz temizleyelim. Çok fazla kafa karışmasın. Şuraları da temizleyelim. Evet. Tepkimeyi tam verimli olarak gerçekleştirelim. Bakalım ne kadar madde oluşacak. O ifade doğru mu yanlış mı? Tam verimli gerçekleşmesi için iki maddeden birinin tükenmesi gerekiyor. Başlangıç miktarları eşit iken kim daha çok harcanıyorsa kütlece o tükenecektir. Kükürt dioksitin mol kütlesi 64, oksijen 32. Bir de önünde 1 bölü 2 var, 16 harcanacak. O yüzden fazla harcanan SO2 olur. Harcanmayı ona göre yapıyorum. 32 gramı harcadım. Bakın kalan 0 oldu. Peki 32 gram harcadığım zaman SO2'yi kaç mol harcamış oluyorum? 32 bölü 64'ten 0,5 mol yapıyor. Bakın ben burayı 0,5 mol harcar isem oksijeni bu durumda 0,25 mol harcamam gerekiyor. Çünkü onun yarısı kadar. 0,25 molümüz kaç gram yapar? 0,25 çarpı 32 dersek 8 gram yapar. Demek ki 8 gram da oksijen harcanacak ona karşı. Kaç gram SO3 oluşur? 40 gram. Peki başlangıçta kaç gram oluşmuştu? Hatırlarsan soruda verilmişti zaten, 8 gram oluşmuştu. Biz tam verimli gerçekleştirdiğimiz zaman 40 gram oluşuyorsa demek ki 32 gram daha oluşur ifadesi doğru olacak. Cevabımız yalnız 3 doğrudur olacak. Yani B şıkkı.